Selamlar dostlar. 15 Eylül BIST 30 taramasından hepinize tekrardan selam olsun. Şimdi biliyorsunuz ki haftalık tarama listesini katıla özel olarak paylaşıyorum artık. Bunun nedenini de X hesabım üzerinden defalarca anlattım, paylaştım ve bunu sizlere aktardım. Maalesef ki verilen emeğin karşılığını sosyal medyada görmek çok zor. Ben bu sistemlere haftalık bir aracı kurum gibi çalışıp, analiz edip, sistemi çalıştırıp, kendi editlerimi yaptıktan sonra emeğin karşılığını alamamak beni birazcık üzdü. Bir beklentim yok. Sadece emeğin karşılığı her zaman önemlidir. O yüzden bundan sonra haftalık tarama listesini katıla özel yapacağım. Rakamı da cüzi bir miktarda tuttum. Buradan sayfada üyelik kısmından katılarak Bonus Club dediğimiz haftalık tarama listesi videolarını buradan izleyebilirsiniz. Şu zamana kadar katılmış olan üye dostlarımıza da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Her hafta burada haftalık tarama listelerini katıla özel olarak paylaşmaya devam edeceğim. Daha öncesinden bunu katıla özel yapmayı düşünmemiştim. Dediğim gibi yani burada etki tepki olayı da var. Sizlerin emeğe karşı göstermiş olduğunuz saygı bunların hepsinin aslında geldiği noktayı gösteriyor. Ben de piyasada böyle artık belki de piyasanın bozukluğundandır, ayrı bir durum ama haftalık tarama listelerinden çok kişinin ekmek yediğini çok iyi biliyorum. O yüzden bu kadar emeğin karşılığında etki ve tepkinin az olması beni birazcık moral olarak aşağı çekti ve ben de bundan sonrası için haftalık tarama listelerini katıla özel paylaşacağım. İnşallah bundan sonrası için özellikle bu haftalık BIST 30 tarama listesini katıla özel değil, herkese açık bir şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Buradan da çok ciddi başarılar elde edeceğimizden eminim ama dediğim gibi sizlerin göstermiş olduğu emeğe saygı benim için önemli olacak. Yoksa diğer türlü bir 50-100 kişilik katıl grubu yapar, kapalı bir şekilde gitmesini bilirim ama içim el vermediği için böyle bir proje geliştirdim. Her hafta pazartesi günleri BIST 30 taraması, haftalık BIST 30 taraması yapacağım. Bunun arkasında bebek hisse taraması gelecek. Onları da herkese açık bir şekilde paylaşacağım. Bu tarama sistemlerini bu platforma çıkartan benim. Bunu eskiden takip edenler çok iyi bilir. Özellikle haftalık tarama listesi hashtag ile çıkartan benim. Biliyorum bundan sonrası için BIST 30 ve bebek hisse taraması şeklinde çok benzerlerini göreceksiniz. Tabii yıllardır zaman geçtikten sonra insanların beni tanıması, bunu taklit etmesi benim adıma kesinlikle gurur verici bir durumdur. Sonuçta kimden çıktığını insanlar çok iyi biliyor. O yüzden BIST 30 taraması ve bebek hisse taramasını da sizlere YouTube kanalında herkese açık bir şekilde yapmayı düşünüyorum.
Ama sizlerden de kanala destek bekliyorum. Bunun üzerine açıkça ifade edeyim. Üzerini çizmek istiyorum. Çünkü buradaki hazırlama kısmı ve edit kısmı tamamen bana ait. Zaman geçiyor ve bir emek harcıyoruz ve bu emeğin karşılığında da insanların tepkisini görmek istiyoruz. İnsanların beğenisini almak istiyoruz. Bunun kadar doğal bir şey de burada yoktur. O yüzden istiyorum ki herkese açık bir şekilde haftalık BIST 30 taramasını ve bebek hisse taramasını herkese açık bir şekilde paylaşayım. Etkileşim az olduğunda tekrar katıla özel yayın yapmayayım ama dediğim gibi bundan sonra bir adım attık. Haftalık tarama listelerini katıla özel olarak paylaşacağım. Şöyle kısa bir not düşmek istiyorum. Şimdi Instagram'da abonelik kısmı var. Bu abonelik kısmı sadece gün içi trade yapanları aldığım bir gruptur. Instagram abonesi olanlar YouTube katıldaki haftalık tarama listesini elbette ki göremeyecek. Çünkü YouTube'daki katıl kısmı ayrı. Instagram abone olla zaten bunun üzerine belirtmiştim. Gün içi al satları Instagram abone ol kısmından yapıyorum. Orası zaten komik bir rakam. 32 lira 99 kuruşluk komik bir rakamda gün içi trade hisselerini paylaşıyoruz. Oradan da abone olarak gün içi trade hisselerini ulaşabilirsiniz. Instagram'da yapmaktaki nedenim de şu. X'ten bir abonelik açsam 200-300 lira bandında fiyatlar geçiyor. Instagram'daki üyelik ücretinin 32 lira olması herkese yani çerez parası, bir sakız parası dahi olmadığı için oradan devam ettim. Buradaki soru işaretini de gidermek istiyorum. O yüzden bundan sonra ağırlık YouTube'da katıla özel haftalık tarama listelerinde olacak. Tepkinin yüksek olmasıyla beraber haftalık BIST 30 ve bebek hisse taramasını da burada halka açık bir şekilde yapacağım. Salı tarama listelerinde Instagram hesabımdan sizlerle paylaşmış olacağım değerli dostlarım. Gün içerisindeki özellikle endeks ve hisse piyasa yorumlarımı X hesabımı takip ederek inceleyebilirsiniz. YouTube kanalım İhsan Yaman TV bu noktadan bildirimleri açıp paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilir ve kanala abone olarak destekte bulunabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve öncelikle gelelim BIST 100 endeksini kısaca yorumlamak istiyorum. Bunu katıla özelde yapmış olduğum dünkü yayından sonra tekrar bir üzerinden geçmek istiyorum. Çünkü bugün gerçekten fırsatı yakalayanlar için muazzam bir gün oldu. Yani bir günde %6'lık bir yükselişle 11.000 seviyesi üzerinde kapattık. Katıla özel videoda 10.762 üzerine atmamızla beraber korkunun kalmayacağını aktarmıştım. Fakat bugünkü piyasayı şöyle ifade etmek gerekirse nasıl panik havasındaki panik satışlarını düşünün. Bugün de coşku havasında böyle bir panik alışı vardı. Yani coşkuda insanların hani hisse kaçıyor şeklinde bir görüşü vardı. İnşallah yarın bunun tersi olmaz. 10.762 üzerinde kaldığı süre boyunca tekrar zirve hedefi 11.400 lirayı tekrar görürüz ve sonrasında hedef direncimiz 12.122 yeni zirve direncimiz olacaktır. Eylül ayının sonunda bu güçle beraber bunun devam edeceğini düşünüyorum. Geri çekilmelerde sadece bundan sonra 10.400 seviyesi, yani burada görmüş olduğunuz yeşil ortalama 10.400 seviyesi destek noktamız olacaktır. Bu desteğin altında dikkatli olmakta fayda görüyorum. 10.762 üzerindeki hareketlerin de güç kazandıracağını ifade edebilirim. Burada 1 Eylül itibariyle haftalıkta sata geçen bir göstergemiz vardı. Bu gösterge şu an için hala daha negatif. Niye? Haftalıkta olduğu için, ama bugünkü işlem hacmi gerçekten son dönemlerin en yüksek işlem hacmiydi. Şayet ki piyasayı genel olarak yorumlarsak bugünkü harekette yatırımcıya mal kitlenmediyse piyasada bu işlem hacmiyle beraber özellikle güç kazanacak bir piyasaya ve ralliye ilk adımı atacak bir piyasaya sahip olabiliriz. Çünkü 200 milyar işlem hacmiyle kapattık. Devasa bir işlem hacmi. Özellikle genele yayılan, yani sektörel olarak baktığınızda genele yayılan bir yükseliş olması da dikkatlerimden kaçmıyor. Evet, korkutucu bir yükseliş. Niye? Sabah ben işte haftalık tarama listesinden pozisyon açtım. Haftalık tarama listesindeki stratejim bütün hisseleri alıp stop olanlarda pozisyon kapatmaktır. Sabah alan aldı ama özellikle öğlen vakitlerinde %4, %5 seviyesine gelmiş hisselerde pozisyon açanlar dikkatli olması gerekiyor. Yani coşkudaki hareketler insanları tedirgin edebilir. Bugünkü işlem hacmi 200 milyar TL idi. Görmüş olduğunuz gibi toplam işlem hacmi rekor bir seviyede. 200 milyar işlem hacmi son zamanlarda gördüğüm en yüksek işlem hacmi olabilir. Buradaki işlem hacminin devam etmesiyle beraber endeks yatırımcıyı malsız bırakıp ralli adına da geçebilir. Ralli adına geçmesi için öncelikle daha önce test etmiş olduğu buradaki zirve direnci olan 11.605 kırılması gerekiyor. Yani buradan gitti 11.605 seviyesini gördü, kıramadı. Buna ralli denmez. Yani mini bir ralli, sektörel bazlı bir ralli, işte CHP davasının ertelenmesiyle ilgili bir ralli olabilir ama 11.605 kırılmadığı sürece bu büyük bir ralli olmaz. Bu işlem hacminin devamı ve özellikle 11.605'in üzerindeki hareketler, işte o zaman durum çok farklı olabilir. Sistematik ve stratejik gitmekte fayda görüyorum. Günlük olarak endekse baktığımızda 11.000 seviyesinde rekor bir şekilde kapattık. Yarın takip etmemiz gereken direnç 11.119 olacak. 11.119 üzerinde güç kazanmaya ve hacmi artırmaya devam ederiz. Geri çekilmelerde yakın destek 10.927 ve 10.649 bu hafta takip edilmesi gereken rakamlar olacak sevgili dostlarım. Yeni video BIST, haftalık BIST 30 taraması şeklinde yapıyorum ve 5 hisse paylaşacağım BIST 30'dan. İlk hissemiz holdinglerden Koç Holding olacak arkadaşlar. Şimdi Koç Holding'in kapattığı seviye 179.90. Yukarıda yarın için 181 hedef direnç olarak takip edilmesi gerekiyor. Yarın 181'lik direnci kırmasıyla beraber gücüne güç katar. Yukarı yönlü hareketlerde genel olarak endeksle beraber piyasayı götürür. Geri çekilmelerde iki desteğimiz olacak. Yakın destek noktası 176.76 olarak takip etmemiz gerekiyor. İkinci destek ve stop olmamız gereken seviye ise 174 seviyesi olacak. Bu seviyenin altına gelirse yarın zaten genel olarak piyasada bir güç kaybı olur ve sektörel olarak holding sektöründe bir geri çekilme olacaktır. 174 seviyesinin altında dikkat etmemiz gerekiyor. Bugünkü coşkuyla beraber para girişine bakacak olursak blok ve ortalamanın üzerine atan bir hacim var. Göstergelerde pozitif olarak değerlendirebiliriz Koç Holding'de sevgili dostlar. Haftalık BIST 30 taramasındaki bir diğer hisse Enka İnşaat. <clears throat> Gerçekten kasasında büyük bir nakdi ve büyük bir döviz rezervi olan bir şirkettir. Temel analiz yaparak da hisseyi inceleyebilirsiniz. Hisse kapanışı 74.85. Bugün genel olarak çoğu hissede zirve kapanışları oldu. Yani günün en yükseğinde kapanışları oldu. Hissede dikkat edin, daha önce test etmiş olduğu zirve direnci burası. Burası 76, yani yarın 76 direncini Enka İnşaat'ta takip ediyor olacağız. Geri çekilmelerde 73.35 desteğimiz olacak. Bu desteğin altı 71.25 altında ise pozisyon kapanır ve stop oluruz sevgili dostlar. Göstergelere bakacak olursak dipten gelen sinyaller görüyorum. Yani göstergelerin de pozitif duruma geçtiğini ifade edebilirim. Özellikle salı ve çarşamba günü pozitif oluşan barlar genel olarak hisseleri yukarı yönlü çekecektir. Burada ikinci ve üçüncü bar kısmına da dikkat etmemiz gerekiyor. Haftalık BIST 30 taramasındaki diğer hisse Migros, kapanış 447.25. Burada görmüş olduğunuz gibi teknik analiz kurallarını eğitimlerde anlatmış olduğumuz teknik analiz kurallarında düşen trendin kısmi olarak kırıldığını görüyoruz. Ama yarınki ve çarşamba günkü bar düşen trendi onaylamasıyla beraber dük onayı almış olur.
Hisse kapanışı 447.25. Hissede özellikle yarın takip etmemiz gereken direnç noktası 452.83 olacaktır. 452.83 üzerinde güç kazanır. Geri çekilmelerde pivot desteği 430.50, yani bu seviyenin altında pozisyonu kapatmamız gerekir. Yine aynı şekilde dipten gelen gösterge sinyalleri var. Para girişinin bugün itibariyle pozitif olduğunu görüyoruz. Zaten coşkulu bir piyasa olduğu için genele yayılan bir yükseliş vardı. DA'de pozitiflik şu an için yok ama artık burada DA'nin pozitif kısmı eksiyle çakışmak üzere. MACDS ve MACD'nin de kısmi pozitif olduğunu ifade edebiliriz. Migros'ta destek ve direnç noktalarını özellikle yazarak takip etmenizde fayda görüyorum. Haftalık BIST 30 taramasındaki bir diğer BIST 30 şirketi ve holding sektöründen Sahol. Yine bugün aynı şekilde düşen trendi kırmasıyla beraber günün en yükseğine yakın seviyeden kapattı hisse. 92.10 seviyesinden kapatan hisse de 92.91 yarın takip etmemiz gereken bir direnç olacak. 92.91 üzerinde hisse güç kazanır ve yükseliş trendine devam eder. Geri çekilmelerde ise özellikle 89.50 yakın destek ve 86.50 hissede pozisyonu kapatacağımız noktalar olması gerekiyor. Genel olarak baktığımızda göstergelerinde pozitif olduğunu söyleyebilirim Sabancı Holding'de sevgili dostlarım. Ve haftalık BIST 30 taramasının son hissesi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hisseye baktığımızda şu an geçmişten gelen bir yükselişin aslında yatay trendde düzeltmesini yaptığını görüyoruz. Bu düzeltmeyle beraber bugün gelen coşku hisseye pozitif anlamda yansımış. Kapattığı seviye 20.70, yukarıdaki direnç 21.46 ve üzerinde 22.28'lik önemli bir direnç var. Geri çekilmede 19.56 hisse için önemli destek ve bu desteğin altında pozisyonu kapatmamız gerekir. Göstergelerde bugünkü coşkuyla beraber pozitif olduğunu söylemek istiyorum Emlak Konut'ta sevgili dostlarım. Şimdi yeni bir sistem, yeni bir video. Özellikle dediğim gibi BIST 30 haftalık BIST 30 taraması bundan sonra herkese açık olacak. Umarım faydası olur. Faydası olacağından da eminim. Bundan sonrası için bir bebek hisse taraması yapacağım. Onları da sizlere açık bir şekilde paylaşmak istiyorum. Ama özellikle haftalık tarama listesine katıla özel paylaşacağım. Buradan üyelik kısmından katılarak haftalık tarama listesine ulaşabilirsiniz. Bugün de listeden 4 tane tavan yakalamış olduk. Gayet güzel. Açılışta alanlar için çok güzel.
Özellikle sistemi benim gibi yapanlar için çok güzel olacak. Bu üyelik sistemini devam ettirmeyi düşünüyorum. Çünkü haftalık tarama listeleri benim için kesinlikle özel bir projeydi ve bu projenin insanlara faydalı olduğunu defalarca gördük. Bundan sonrası için de burada değer veren, bize değer veren, emeğe saygı gösteren herkese üyelik kısmında paylaşmaya devam edeceğim. Instagram hesabım İhsan Yaman. Orada da abone olarak 32 lira 99 kuruş gibi ucuz bedava bir rakama abone olarak gün içi trade hisselerime ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video özellikle bebek hisse taramasında bekliyorum hepinizi. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.